Herkese merhabalar öncelikle. Yine saygı çerçevesi içinde konuşmamı sürdüreceğim. Ben buranın temelinden şu ana kadar her şeyden haberdar olan ve emeği geçen bir işçi ve şu anda da işçi temsilcisi olarak konuşuyorum. Yani biz burada kumpasa geldik. Burada bizim hakkımız yeniyor. Bayındır firma bizi bir ay süreçte oyaladı. Niye bu olacağından haberi vardı. Bugün vereceğim, bir dahaki hafta vereceğim, bitirim vereceğim, şu vereceğim. Ondan sonra biz konkordato uyguladık, paranızı veremiyoruz. Bir ay sonra iş çözülür, 2 ay sonra iş çözülür. Ya biz 2 ay burada bekleme şansımız yok ki. 2 ay boyunca biz burada ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, çocuklarımıza ne göndereceğiz, bankalara kredimiz var, bunları nasıl ödeyeceğiz, kredi kartlarını nasıl ödeyeceğiz? Yani şimdi Bayındır firma devlete konkordato uyguladı. Onların çekleri, onlar rahatta. Hiçbir faiz şu bu uygulanmayacak. Bankaların bize vereceği faizi kim engelleyecek? Bir iki ay sonra zaten bizim alacağımız bankaya ödeyeceğimiz faize gider. Efendim, devlet olarak size sesleniyorum. Bu işe bir el atın. Bizim alacağımız atlan deve değil. Bizim başımızdaki Bayındır denen firmanın bir gecelik lüks yerde yemek yemesi. Bizim ahım şahım bir alacağımız yok. O kadar. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Evet. Mağduriyetinizi anlıyoruz. Gel gitmeyelim. <laughs> Biz sizin için geldik buraya. Şimdi burada çok ciddi bir mağduriyet var. Ülke maalesef suni gündemlerle şu an meşgul edilirken burada işçilerimiz aylardır paralarını alamıyorlar. İnşaat bırakılmış ve gidilmiş. Burada normalde bir devlet hastanesi inşaatı yapılacaktı. Fakat hiçbir şey yapılmadan bu böylece bırakılmış. Burada çok büyük bir mağduriyet var. İnsanlar artık intihar aşamasına gelmiş durumda maalesef. Tabii ki abimiz bunu engelleyeceğini söylüyor. Burada kaldıkları yerin elektriğini bile kesmişler. Kesmelerinin sebebi de artık burayı bırakıp gitsinler diye düşünüyorlar. Ama onlar tabii ki bu haklarını almadan buradan gitmeyecekler. Biz de onların bu haklarını alması yolunda her zaman arkalarında olacağız. Bunu herkese duyurmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Teşekkür ederim.
Tekrar kaydı.
Burada bizim yukarıda oturan arkadaşların kendini atma öyle bir şeyi yok şu anda. Öyle bir durumu yok. Ama bak vincin üzerinde birinin ayağı kayar. İstemsiz bir şekilde bir kaza oluşmasın. Ben Afyon iline ve Bolvadin ilçesi yetkililerine sesleniyorum. Bize, biz sizin işinizle, canımızla, başımızla ilgileneceğiz diye bize bir söz versinler. Biz bu eylemi bitirelim, elektriğimizi açsınlar. 3-5 gün neyse biz burada paramız alınana kadar bir şekilde hayatımızı idame ettirelim. Ondan sonra bizden uzak Allah'a yakın olsunlar.
Tabii.
Yaklaşık 8 gündür bu şantiyedeyiz. 35 arkadaşımız 5 aydır evine ekmek götüremiyor. Bolvadin İlçe Sağlık Müdürlüğü'nün önünde eylem yaptık. Bolvadin Devlet Hastanesi önünde eylem yaptık. Yetkililere seslendik. İl Sağlık Müdürlüğü'ne, İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne, Sağlık Yatırımları Genel Müdürlüğü'ne seslendik. Bizi muhatap alın, gelin konuşalım. Bu sorun çözülsün bir şekilde. Çünkü 5 aydır bu insanlar evine ekmek götüremiyor. Şu an arkadaşlarımızın can sağlığından endişeliyiz. Valiliğe, Afyon Valiliğine, kaymakamlığa çağrıda bulunuyoruz. Lütfen gelin. Biz endişeliyiz. Arkadaşlarımızı ikna etmeye çalışıyoruz bir şekilde. Sağ olsun başkanım ve Afyon CHP İl Heyeti buraya desteğe geldiler. Biz sizinle de oturup konuşmak, derdimizi anlatmak istiyoruz. Bir an önce bu arkadaşlarımızın sorunun çözülmesini istiyoruz kimsenin burnu kanamadan. Gerekirse yarın Ankara'ya da gideceğiz. Ama lütfen bu arkadaşlarımız daha fazla mağdur olmasın. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ankara'ya da gittiğinizde gene irtibatlaşalım. Orada da gerekli irtibatları kurmayı.